Merhabalar arkadaşlar, ben Hatice Karaca. Bugün size makrome ipinden e, tüy yapımını anlatacağım. Öncelikle ben şu yeşil rengimden bir adet yaptım. Onun örneğini göstereyim size. E, şöyle monstro e, yaprağına benzer şekilde kesimini yaptım ben. Arkalı önlü. Çok da güzel oldu. E, şimdi ben şu turuncu renginden yapacağım. O da inşallah güzel olacak <laughs> diye düşünüyorum. Ee, öncelikle ne yaptım? Şöyle bir seksen beş seksen altı santimlik orta ipi için uzun kestim. Sonra da otuzar santimlik yan öreceğimiz e, dalları için yirmi dört adet keseceğiz. Onu da şöyle gördüğünüz üzere kestim. yirmi dört adet var burada. Hepsi de otuz santimlik neredeyse. Ee, şimdi örgümüze başlayabiliriz. Ee, örgümüz için gerekli olan e, tarağımız, makasımız ve gördüğünüz üzere ipimiz. Gerisini artık bizim e, becerimize kalmış. <laughs> Şöyle ipimizi ortaya alıyoruz öncelikle arkadaşlar. Şöyle iki adet ikiye bükerek örgümüze başlatıyoruz. Şöyle ben altına alıyorum öncelikle. Sonra da yavaşça göstereyim. İki ucu bunun ortasından geçecek. İki ucu da bunun ortasından aşağı doğru geçecek. Şöyle karşılıklı. Şurayı da sıkıyoruz. Yine aynı şekilde yirmi dört tane kestiğimiz için on iki tane yapmış olacağız. on ikisini de aynen bu şekilde devam ediyoruz. Alt alta. Hepsi de aynı model. E, yapması çok çok basit. Fakat e, tarama işlemi biraz <laughs> zaman alıyor. E, biraz sabır istiyor da diyebiliriz. Sabırlı olursanız e, daha güzel bir sonuç elde edebiliyoruz aslında. Renkler de benim çok hoşuma gitti bu arada. Sanki böyle sonbahar renkleri gibi. Ee, sonra ben bu yaprakları da bir dal parçasına asmak istiyorum. Uzun bir dal bulursam. Ee, daha bunlardan yapacağım ben tabii. İstediğim gibi bir dal bulursam ben bir dala asmak istiyorum.
Umarım güzel olacaktır diye de düşünüyorum. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zor yanı yok. Sadece ee, nasıl diyeyim, ben yaparım deyip gidip ipi alması <laughs> en zor yanı diyebilirim size aslında. İp aldıktan sonra sonuçta yapıyoruz. Ama ip almazsanız, elinizde de ip olmazsa sonuçta aa çok kolaymış yaparım, evet basit diyorsunuz, öyle dediğinizle kalıyorsunuz, bilginiz olsun. Ben biraz hızlı davrandım, İp aldım. <laughs> Düşündüğüm an ip aldım diyebilirim aslında. Ee, gece üçte düşünüp hemen diğer gün akşam ip almamla sonuçlandı. Ve gördüğünüz üzere bir gün sonra da hemen bu yeşil yaprağımı yaptım. Akşamına da turuncu yaprağımı yapıyorum. O kadar da hızlıyız yani. Bitmek üzere zaten. Ay pardon. Bitmek üzere. Az kaldı. Şöyle. Dediğim gibi şu örgü işlemi çok kısa sürüyor aslında. Tarama işlemi örgü işleminin bir üç beş katı diyebilirim. Siz bu ipleri istediğiniz gibi sıklaştırabilirsiniz. İstediğiniz gibi azaltabilirsiniz. Boylarını kısaltabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Sizin isteğinize, hayal gücünüze kalmış gerisi. Ben biraz büyük yaptım. yirmi beşer santimlik ortalama yaptım. Ee, biraz uzun bir dala, büyük bir dala asmak istiyorum çünkü. Minik minik olsun istemedim. Ha, aralara da miniklerden de atacağım. Ama büyük parçalar da istedim ben. Yaptıktan sonra sonucumu yine paylaşabilirim inşallah. <laughs> Şöyle, bu da sonuncumuz. Sonuncumuz da hazır arkadaşlar. Ben şunları tekrar bir sıkılaştırıyorum. Şöyle. Tek tek hepsini sıkılaştırdım. Zaten çok sıkı bir düğüm oluyor aslında. Açılması biraz çok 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 zor diyebilirim. Ee, şöyle ben şöyle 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 düzenliyorum. Düzenledikten sonra şu ortadaki kısım gördüğünüz gibi uzun kalıyor. Ortadakini şöyle tutup çekiyorum yukarı doğru. Eşitledim sanırım. Evet, zaten kesim payımız da var. Eşitledim. Şu asma yerimiz zaten bizim. Şuraya da küçük bir düğüm atıyorum. Şöyle. Şöyle sıkı bir düğüm atalım. Tamamdır.
Tamamdır. Bundan sonra arkadaşlar tarama işlemimize geçeceğiz. Dediğim gibi tarama işlemi biraz sıkıntı. Ee, uzun sürüyor. Çünkü bu e, sanırım büküm, bükümlü makrome ipliği diye geçiyor. Şöyle tek tek tutup açacağız. Açması işte dediğim gibi biraz zaman alıyor. Biraz sabırlı olmak gerek bu durumda. Ee, şu zaten ben sanırım buraları hızlandırırım arkadaşlar <laughs> sizin için. Ee, çünkü biraz zamanımı alacak. Öyle şöyle taramayla gördüğünüz gibi açılmıyor hemen. Bayağı uğraşıyoruz bu kısımda. Arkadaşlar ben bu tarama işlemimi bitirdim. Ee, bayağı uğraştırdı diyebilirim. Belki yarım saat. <laughs> Zaman tutmadım ama gerçekten zaman alıyor. Hala tararken dönüyorlar. Ee, öyle sonuçta bükümlü bir iplikten açıyoruz. Ee, şu tarama işlemimi bitirdim diyorum ama hala bitiremiyorum bu arada. Şimdi kesmeye geçeceğiz. Kesme işlemimizde istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Dediğim gibi ben biraz monstera yaprağına benzetmeye çalıştım. Ee, siz istediğiniz gibi isterseniz şuradan böyle kısa başlayıp şöyle çoğaltıp inebilirsiniz. Ben biraz şöyle yaptım. O sizin hayal gücünüze, isteğinize, zevkinize kalmış diyebilirim. Şöyle kenarlardan keserek gidiyoruz arkadaşlar. Ama yapımı çok zevkli. Onu söyleyeyim. Zevkle yaptım. Ama zevkle taramadım arkadaşlar. <laughs> Zevkle kesiyor muyum? Orası da muamma ama sadece örümü seviyorum sanırım ben. Örmeyi. Bundan sonra farklı şeyler de örebilirim. Belki de. Çünkü bir hayli ipim var artık. <laughs> Şöyle aşağı indik. Aynı şekilde hem sağ hem soldan kesimimizi devam edeceğiz. Devam edemedim buradan.
En sonunda da tekrar bakıp bir e, son rötuşları yapabiliriz. Arkadaşlar benim tarama ve kesme işlemim e, bitti. Şimdi de e, saç spreyi ile sabitleme işlemini yapacağım. Şu an saç spreyini gördüğünüz gibi bol bol sıkıyorum ki sabitlensin. Sonuçta bir ip hmm, dağılabiliyor. Duvarda sabit kalması için saç spreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bu tarafına bol bol sıkıyorum. Ondan sonra kuruduktan sonra diğer tarafını çevirip tekrar diğer tarafı için de sıkıyorum. Ee, sabitlenmiş oluyor. Arkadaşlar ben tamamladım. Ee, spreyimi de sıktım. Sabitledim arkalı önlü olarak. Ee, önce önüne sıkıyorum. Ee, biraz kurumasını bekledikten sonra ters çevirip tekrar spreyi sıkıyorum. Ee, gördüğünüz gibi iki tarafta kurudu. Tatlı bir renk oluştu. Ee, güzel oldu. Bu da güzel <laughs> oldu diye düşünüyorum. Ee, şu yeşilim de güzel olmuştu. Hatta şöyle kalıp gibi. Çok güzel. Ee, şunu da göstereyim ben. Şöyle dik kaldığı takdirde e, çok kırışmalar, bozulmalar olmuyor. Çünkü çok güzel sabitledik. Ee, ben bunun hayalini daha dün kurup gidip hemen <laughs> ip alıp yaptıysam, videosunu daha bugün izledim ve bugün bu iki parçayı çıkardıysam, siz de eğer bu videoyu izleyip bitirdikten sonra ip aldığınız takdirde aynısını yapabilirsiniz, inanıyorum. Ee, yeter ki isteyin. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir. İyi günler.